Merhaba arkadaşlar. Selma'nın Tarifleri yirmi üçte yine birlikteyiz. Arkadaşlarım, bugün sizlere turşu suyunu nasıl hazırlayacağım, nasıl turşu yapacağım birlikte karar vereceğiz. Arkadaşlar, beş litrelik turşu suyu hazırlıyorum. Neden beş litre demeyin. Ben normal beş litrelik bir ölçü vereceğim size. Ondan sonra onu istediğiniz kadar paylaştırabilirsiniz. iki yüz milimlik bardak kullandım. İri salamuralık tuz kullandım. Hep birlikte yapalım arkadaşlar. iki su bardağı iki yüz milimlik bardakla iki su bardağını boşaltıyorum. Fazla demeyin, ölçüsü çok iyi geliyor. Ondan sonra içine, e, yarım çay bardağı, yarım çay bardağı da limon tuzu boşaltacağım. Evet, sirke, bakın arkadaşlar, iki tane su bardağı sirke atıyorum. iki, iki yüz milimlik bardakla iki su bardağı, yarım çay bardağının çok az geçkin de limon tuzu atacağım. Bakın arkadaşlar, onu da atıyorum. Benim tarifim bu. Ama yaparsanız hakikaten istediğiniz kadar turşulara kullanabilirsiniz. Eğer turşu benim bu fazla geliyor derseniz bekleyebilir. Yapacağınız zaman da bu suyu kullanabilirsiniz. Yedekte suyunuz olsun. Bir çorba kaşığı da şeker. Bir çorba, aslında normalinde her, e, kilo başı bir tatlı kaşığıdır ama ben bir çorba kaşığı şeker buna yeterli buldum. Zaten o aktive etmesi için sirkeyi kullanılıyor. Muhteşem, çok güzel bir tarif bu. Güzelce bir karıştırın. Çok iyi karışmasını sağlayın. Güzelce tuzunu, e, limon tuzunu eritirsiniz. Ben birazcık sıcak su içine atacağım, erimesini sağlayacağım. Tabii size göstereceğim için, e, tarifler öğreteceğim için. Yoksa normalinde soğuk suda kullanıyorum. Bekleyebiliyorum. Bekleyerek yapıyorum. Suyunu eritiyorum içindeki tuzuyla limon tuzunu, şekerini. Hep bu şekilde eritip beş litreyi de hazırlayacağım. Ondan sonra kullanacağım kavanozlara turşuluk malzemeyi kullanacağım. Bu sudan üzerine ilave edeceğim. dört beş tane de kavanoz rahatlıkla yapabilirsiniz. Tek kavanozda hazırlamanın çok büyük fonksiyonu var. Çok rahat oluyor. Evet, içine şimdi kaynamış soğumuş su koyuyorum. Ben iyi su kullandım. Benim arıtmam var, arıtmadan kullanıyorum. Ama siz arıtmanız yoksa normal çeşme suyunu bir güzel kaynatıp soğutup kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bakın, bol bol su döküyorum.
beş litreye kadar bakın doldurdum suyu. Gayet güzel bir şekilde. Hepsini bakın. Şimdi buna lezzet vermek için neler konulacak içine? Neler koyabiliriz? İçine tane hardal koyabiliriz. Tane kişniş koyabiliriz. Karabiber tane kullanılabilir. Ben hepsini de kullanıyorum. Tane karabiber, tane hardal. Şimdi sırasıyla hepinize kamera önünde göstererek bunları atacağım. Evet, şimdi tane kişnişimizi bakın bir avuç kadar içine atıyorum. Şimdi tane sarı hardal, bir de bunun siyah hardalı var. Bu sarı hardal. Bakın sarı hardalı da atacağım. Evet, şimdi tane karabiber de atacağız. Bu attıklarım baharatlar çok güzel lezzet veriyor turşuya. Bakın karabiberi de atıyorum. Tane karabiber atmamızın sebebi hem turşunun suyunu boyamasın hem lezzete lezzet katsın. Arkadaşlar lütfen e, bunları atınız. Muhteşem bir lezzet olacak eminim. Ayrıca bu kişnişi yaptığınız zeytinlerin içine de atarsanız çok büyük lezzet veriyor. Oradan oraya geçiyor Selma Hanım demeyin. Ama hani aklıma geldikçe sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bu suyu kenara çekiyorum. Şişeyi alacağım. Bir güzel. Bütün, bütün malzemelerimizi koyacağız. Kamerayı da kapatmak istemiyorum. Şöyle biraz açalım kamerayı da. Şimdi masada yaptığım için biraz kapanıyor. Hepinizden özür diliyorum, konuşuyorum. Evet, şimdi bir avuç kadar nohutumuz var. O nohutu şişenin dibine attık. Büyükler nohut, ekmek içi bunları da atarlardı. Ben bir tek nohutla yapıyorum turşumu. Ama o kadar lezzetli oluyor ki lütfen deneyin. Taze fasulye, onu da doğradım. İçinde e, karnabaharım var, kerevizim var, havucum var. Hepsini sırasıyla kesip kesip atacağım. Arkadaşlar ben kamerayı kapatıp doldurdum sizi sıkmamak adına. Bu doldurdum bakın olduğu gibi hepsini, turşumu da koydum. Ee, hepsi hazır. Kornişonlar da konuldu. Kerevizin sapları tabi bunlar çok iyi bir şekilde yıkanması gerekiyor. Lütfen siz de yıkamada çok kaliteli bir yıkama yapın ki biliyorsunuz çiğ yenilecek, çamuru pisliği olmasın. Çok güzel bir şekilde yıkayın arkadaşlar, dostlarım. Arkadaşlar e, bir like hak ettim herhalde. Beni beğenirseniz, bir de nokta dahi olsa bir yorum yaparsanız Beni çok mutlu edersiniz. Benim abonelerim açısından beğenilmeye hak ediyorum sanırım. Lütfen bu dediklerimi kulak arkası yapmayın. Evet arkadaşlar, biraz boşalttım ben. Bakın turşu suyunu şimdi içine atacağız. Kaç tane turşu birden de olacak. dört beş şişe bunlar rahat rahat dolar. Hatta ve hatta lahana da yapıp kesip bu şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, dostlarım, şahane bir turşuyu on beş yirmi gün içinde bu turşu olur. Eğer bulunduğunuz ortam çok sıcaksa on beş günde olur. Ama daha soğuk bir ortamda olursa yirmi gün, yirmi beş günde olacağını garanti verebilirim. Muhteşem bir lezzet, muhteşem bir tat. Lütfen yapınız. Bol sarımsak. Yalnız onu sana size söyleyeyim. Bol sarımsak kullanın. Öyle şey yapıp da az koymayın sarımsağı. Sarımsak en büyük lezzet açısından güzel bir turşu yapmayı sağlıyor. Evet, bu şekilde yaptık turşumuzu. Şimdi bunu güzelce bıçakla kenarlarından bastırın, havasını aldırın. Birazcık daha az geldi gözüme. Az bir şey daha atalım suyundan. Bakın bir tane yaptık. Başka şişelerde rahat rahat olacak. Gördüğünüz gibi. Bunun üzerinde bir aparat satılıyor. Pazarlarda, e, bu şey satan yerlerde, kavanoz satan yerlerde var. O aparatı bakın gördüğünüz gibi bu basmayı sağlıyor. İçine koyun. Üzerine güzelce bastırın. Bakın içinde o suyu yukarı çıkmayı sağlıyor. Yani bozulmasını önlüyor. Çok lezzetli bir turşu. Hepinize şimdiden afiyet olsun diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım. Evet, turşumuzun bitmiş hali muhteşem bir lezzet. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Lezzetli lezzetli turşular yapmak üzere. Görüşmek dileğiyle. Beni aramayı unutmayın anacığım. Görüşürüz.